Arkadaşlar bugün sizinle birlikte şöyle çok güzel bir soğuk içecek yapacağız. Tarifi pratik, rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle güzel mi güzel hemen göstereceğim. Şöyle buzumuzun hali budur arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yaptığımı hemen göstereceğim. Ve bardakta nasıl bunu güzel maden suyuyla sunum yapıyoruz, onun yapımını hemen geçeceğiz. Şöyle göstermek istiyorum. Hazır çıkartmışken de alt kısmı bile güzel görünen böyle güzel mi güzel sunumluklar size rahat bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Hemen şöyle yapımını göstereyim. Daha sonra da bu sunumunu nasıl yapacağız onu hemen göstereceğim. Ben kullanırken arkadaşlar şöyle kayısı kullandım. Ama bunun yerine isterseniz limon da kullanabilirsiniz. Çilek kullanabilirsiniz. İstediğiniz her türlü meyveyi güzel şekilde böyle sunumluklar hazırlayabilirsiniz. İlk olarak şöyle bir silikon şeklinde olan kalıbımı alıyorum. Genellikle bu tarz kalıpları mutlaka alın derim arkadaşlar. Buzluklarda dondurduktan sonra çok güzel oluyor. İki şöyle dört tane olacak şekilde yaş nanemi daha önceden temizlediğimiz naneleri şöyle silikon kablarının yan kenarlarını, isterseniz de tek bir kısmına da yapabilirsiniz ama ben bir dört etrafına güzel olacak şekilde şöyle hazırlıyorum. Etrafını bıraktıktan sonra bir tane kayısımız zaten yeterli oluyor. Bunu güzelce ikiye ayırıyoruz. İç kısmını da çıkartıyorum hemen. Bunu arkadaşlar hafif biraz ince olacak şekilde şimdi göstereceğim kalınlığını. Kesiyoruz. Kalınlığımız bu. Hafif şöyle bükebilmemizi sağlaması için biraz ince kesiyoruz. Etrafını çevireceğimiz için bir gül deseni almak için. Hemen diğer kısımlarını da böyle ince ince güzel güzel kesiyoruz. Kestikten sonra genellikle ortadaki en geniş olan kısımlarını alıyorum. Getiriyorum böyle silikon kabımın etrafını olacak şekilde çevreleyerek birbirlerinin üst kısmına uçları gelecek şekilde bırakıyorum. Yani bir çiçek modelini yavaş yavaş böyle veriyoruz. Bittikten sonra sıramız ikinci sıraya geçerken iki dilimin ortasına gelecek şekilde diğer dilimi yerleştiriyorum. Böylece etrafını çevire çevire güzel bir desen elde etmiş oluyoruz. Güzel de oluyor bu tarz şeyleri sunumluk yaparken, serviste yaparken farklı bir şekilde arkadaşlar mutlaka deneyin derim. Biraz bizim kayısı sert olduğu için kıvrılması da zor oluyor. Daha yetişmiş kayısılarla rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şu kısımları düzenleyeyim. Etrafına şöyle bir gül deseni verecek şekilde çeviriyoruz.
Daha sonra orta kısmına da şöyle kendi elimizle çevirdiğimiz kayısılarımızı bırakıyoruz. En orta kısmına ise hemen şuradan bir tane kesiyorum. Çiçeğin ortası olacak şekilde şöyle bir kayısıyı bırakıyorum. Üzerine şimdi hemen suyumu ekliyorum. Bu suyumu ekledikten sonra bunu arkadaşlar hemen buzluğa vereceğiz. Böyle desenimiz. Buzluğa verdikten sonra şöyle güzel mi güzel desen olacak şekilde çıkmış oluyor. Hemen şurada ben bir tane buzumu alayım. Gerçekten soğuk havalarda bu tarz tarifler güzel oluyor. Şöyle iki tane buz da yeterli. Buzlarımı bardağın en alt kısmına yerleştiriyorum. Hatta üç tane. Daha sonra yaptığım olanı da hemen en üst kısım olacak şekilde bırakıyorum. Servisi bile güzel arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Daha sonra maden suyumu açıyorum. İçerisindeki meyveler de zaten eridiğinde güzel bir şekilde yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hafif hafif döküyoruz bardağımıza. Mutlaka deneyin dedim. Hem sunum açısından güzel hem de görseli de güzel olacak şekilde pratik, rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir sunumluk. Bunu da ekledikten sonra şu yaprağımı da düzelteyim. Hemen yakından da göstereyim. Böyle pratik bir şekilde yapabileceğiniz çok güzel bir sunumluk hazırlamış olursunuz. Mutlaka deneyin derim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.